Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu haftanın ikinci videosunu çekerken muhteşem bir haberle birlikte moral ve motivasyonumun da yükseldiğini belirtmek isterim. Aslında insanların moralleri ve motivasyonları anlık değişebiliyor. Direkt bodozlama dalmak gerekirse şöyle örnek verelim. Örneğin terapiye bir kişi geldi, randevu aldı, saat randevusu 10'da. Evden çıkarken gayet mutsuz, randevuya gelecek danışanımızla alakalı. Gayet mutsuz, psikolojik bir travması var, çözmesi gereken bir problemi var ve bunun için randevu aldı ve ofisimize geliyor. Ofisimize geldiği andan itibaren biz onunla bir saatlik bir terapi yaptık ve çıkarken gayet mutlu, gayet kendi ruh halinin iyi olduğunu belirterek ve mutlu olarak ofisimizden uğurluyoruz bu vatandaşımızı, danışanımızı. Danışan çıkıp ofisten çıktığı andan itibaren örneğin arabasına bindi ve çalıştırdı ve trafik terörüne maruz kaldı. Senin yaptığın bir saatlik seansın hepsi çöpe gitti. İşte insanın yaşamı da böyledir. Anınız anınızı tutmaz, zamanınız zamanınızı tutmaz. Sabah güne çok kötü başlarsınız. Sabah uyanırsınız, işe gideceksinizdir. Arabayı çalıştırırsınız, bir bakmışsınız ekranda lastik patladı uyarısı görürsünüz. Çünkü kontrol etmeden arabaya bindiğiniz için, devir teknoloji devri olduğu için, arabanın size her şeyini söyleyeceğini bildiğiniz için marşa basıyorsunuz ve lastik patladı. Güne nasıl başlamanızı bekliyorsunuz? Düşünsenize, pazartesi sendromu diyoruz ya. Sabah uyandık, elimizi yüzümüzü yıkadık, gayet mutluyuz, mesuduz, 10 numarayız. Arabamıza bindik, çalıştırdık, lastik patladı. İşte güne böyle başlıyoruz. Sabah uyandık, mükemmeliz ama bir saat sonra lastik patladı uyarısıyla birlikte günümüz farklı bir boyuta geçebiliyor. Şimdi bugün bu videoda beni tanıyanlar az çok bilir. Benim çok sık kullandığım, yeri geldiğinde anlattığım ama bunu anlatabilmek için saatlerin hatta günlerin bile kifayetsiz kaldığı, aslında yaşantımın bir cümleye sığdırabildiğim kısmı. Şimdi cümlemiz şu. Önce cümleyi söyleyeceğiz. Sonra bu cümleyi kelime kelime analiz edeceğiz. Cümlemiz şu. Benim yaşantımı, bunca yıllık yaşantımı tek bir cümleye sığdırdığım, bir önceki videoda söylediğim içsel kimliğinizi sorgulama kısmı. İçsel kimliğimi sorguladığımda ben ne yapabilirim kısmında oluşturduğum tek bir cümle. Bu cümle şu. Kimsin sen? Virgül. Bakın, kimsin sen? Virgül. Şüphesiz sen. Şüphesiz sen. Virgül. Sen değilsin.
Şimdi bununla alakalı sizi bu videonun sonunda bu cümlenin ne demek istediğini yahut da ne anlatmak istediğini siz kendi içinizde de düşünün. Ve yorumlara bu düşüncelerinizle alakalı yorumlar yapabilirsiniz videonun altına. Şimdi kimsin sen? Ben kimim? Ben İsa Karahan'ım. İşte Onur Bey var, X Bey var, Ahmet Bey var, Mehmet Bey var. Ben kimim? Yani bana verilen isim mi? Ben doğduğum anda annemin, babamın ya da akrabalarımın bana verdiği isim İsa mı? Kimsin sendeki kısım sadece benim kimlikte yazılı olan isimden ibaret mi? Ya da herkesin bir ismi var ve kimsin sen sorusu sorulduğu anda bu isimle birlikte mi bize geri bildirim oluyor? Bunun background'u ya da feedback'i nedir? Yani kimsin senin iki kelimeden oluşan soruyu nasıl cevaplayabiliriz? Kimsin sen İsa? Kimsin sen Ahmet, Mehmet, X, Y, Z ya da önüne herhangi bir sıfatla koyabilirsiniz mesleğinizle alakalı. İşte uzman psikolog bilmem ne. İşte ONR Ajans Onur Bey. Kimsin sendeki kısım sadece toplumun bize uyarladığı ya da bizim bebeklikten doğup şu anki yaşantımıza kadar elde ettiğimiz sıfatlandırmalar mı? Kimsin seni nasıl analiz edebiliriz? Toplum normlarına göre yazılı olmayan kurallara ve kanunlara göre inandığımız din ya da coğrafyamızın bize sunduğu imkanlar mı? Kimi zaman belki köyde doğduk ve köy okulunda yetişmek zorunda kaldık. Belki çok zekiydik. Annemizin, babamızın yahut da coğrafyamızın bize fırsat sunmadığı köy okulunda belki de iyi bir eğitim alamadığımız için belki de öğretmenimiz bize dedi ki ya bu çocuktan ne köy olur ne kasaba. Beynimin içini açıp IQ'mun kaç olduğunu mu hocam bana tespit etti de aileme bu çocuk okumalı ya da okumamalı tezini sundu. Ama başka bir coğrafyada Amerika olur, İngiltere olur, Kanada olur, bilmem ne olur. Başka bir coğrafyada ya da başka bir şehirde daha iyi eğitimli yahut da daha iyi imkanlara sahip bir ebeveynler tarafından o evde doğduğun anda, imkanlarla doğduğun anda sana verilen, çünkü bebeklikten itibaren mükemmel doğuyoruz. Vücut sistemimiz mükemmel doğuyor. Ondan sonrasını biz öğreniyoruz. Ondan sonraki süreçlerde adım adım başarı yahut da başarısızlık timsallerini çevremiz ve ebeveynlerimiz bize aşılıyor. Köy okulunda doğan İsa ile şehir hayatında iyi bir imkanlarla, ebeveynlerin iyi bir imkanlarla doğan İsa arasındaki farkı Kim değerlendiriyor? Kim karar veriyor? Köydeki öğretmenim mi bu çocuktan ne köy olur ne kasaba olur diyor? Ya da kolejde okuduğum öğretmenim mi bana diyor bu çocuk çok zeki, piyanoya gitsin, keman dersi alsın, tenise gitsin, işte bilardoya gitsin, Amerikan bilardosu oynasın mı diyor. Bu kimsin sendeki kısmı belirleyen kim? Bizi toplum normları mı belirliyor? Coğrafya mı belirliyor? Ebeveynlerimiz mi belirliyor? Çevremiz mi belirliyor? Beş arkadaşımızın ortalaması bizi mi çıkartıyor? Arkadaşım pavyona gidiyor diye ben de pavyona gittiğim için ya da night kulübe gittiğim için ben de mi kulüpçü oluyorum? Ya da arkadaşlarım tenise gittiği için ya da piyano derslerine gittiği için ben de mi üst düzeyde bir öğrenci oluyorum ya da kişilik ya da karakter oluyorum? Bir subay çocuğu olarak doğduğunuzda oradaki imkanları kullandığınız için, daha iyi şartlarda yetiştiğiniz için siz başarı timsahı olarak gözükürken köy okulunda doğan bir çocuk başarısız timsah olarak mı gözüküyor? Kimsin senin altında yatan etmenler sizin bu yaşınıza kadar oluşturmuş olduğunuz zamanlama, planlama, hayal gücünüz, hayallerinizi eyleme dökebilme yeteneklerinizin sonucunda kimsin sen ortaya çıkıyor. Kimsin senin altında işte Acun Ilıcalı çıkıyor. Kimsin senin altında Mark Zuckerberg çıkıyor. Kimsin senin altında Jeff Bezos çıkıyor. Kimsin senin altında belki de bir belediye başkanı çıkıyor. Kimsin senin altındaki tüm soruların etmeni doğduğumuz coğrafya ya da aldığımız imkanların kıstası mı? Köy okulunda imkanlara sahip olan yahut da o coğrafyada doğan bir çocuk başarılı bir kimsin sen olamaz mı? Olduğu zaman zaten diğer herkesten fark yaratıyor. Olduğu zaman zaten alanıyla alakalı diğer işte piyano dersi alan, tenis dersi alan yahut da çok iyi ebeveynlerle doğan ya da yetişen, imkanlar sunan çocuklardan fark yaratıyor. Bakınız, iyi imkanlara sahip çocuklarımıza bakınız. İlla ki şımarıklıkla büyümüştür. İlla ki yani bu oran çok küçüktür. İyi imkanlarla iyi coğrafyada doğan bir bebeğin yahut da bir öğrencinin yahut da bir vatandaşın kendi alanıyla alakalı kimsin sene sorusuna cevap olarak iyi bir yerlerde olabilme ihtimali azınlık seviyededir. Belki bu oran %10, %5'lik kısımdadır. 100 tane denek aldığınızda bu oran %5'i geçmez. 5 tanesi çok iyi yerlere yahut da bir adım ilerlemeye başlamıştır. Ya da bir adım, bir level üsttedir, bir konfigürasyon üsttedir.
Ama başka bir coğrafyada az önce verdiğimiz işte bir köy okulunda doğan ve yetişen, belirli kısıtlı bir imkanlarla yetişen veyahut da o imkanları çok iyi kullanıp belli noktalara gelenler fark yaratıyor. Bakın başarılı insanların hepsine. Hepsinin bir hayat hikayesi vardır. Hepsi imkansızlıklar içerisinde imkanlara evrilmiştir. Şüphesiz sen. Şimdi kimsin sen? Virgül. Şüphesiz sen. Şüphesiz sen. Şüphe tek gerçek. Şüphesiz sen. Kimsin sen? Şüphesiz sen, sen değilsin. Şüphesiz sendeki kısım nedir? Evet, bana toplum normları yahut da coğrafyamız bana bir şey yükledi. Bana bir sıfatlandırma yükledi. Yahut da ben kendi başarılarımla, kendi imkanlarımla bir şeyleri başarmak istedim. Bir sıfat koydum önüme, ismimin önüne. Ama bu ben miyim? Kendi içsel kimliğimde bu ben miyim? Bir toplumun gördüğü var. Bir de ben dört duvar arasında kaldığımda yahut da özel hayatımda kendi içimde kaldığımda ki hayatım var. Hangisiyim ben? Şüphelenmem mi lazım? Yoksa toplum normlarının bana gösterdiği yahut da yüklediği anlamları kabul etmem mi lazım? Toplumun yüklediği bana anlamları sorgulamadığım zaman doğru yolda mıyım? Yoksa yanlış yolda mıyım? Öğrenilmiş çaresizlik diye bir olgu vardır. Öğrenilmiş çaresizlik psikoloji literatüründe şöyle anlatılıyor. Bilim insanları bir köpek balığı koyuyor. İşte fanus deyin, işte bir akvaryum da düşünebilirsiniz. Akvaryumun ortasına bir cam bölme koyuyorlar. Büyük bir işte köpek balığı ve camın diğer bölmesinde de bir küçük balık ya da herhangi bir yem. Tabii köpek balığı bu küçük balığı gördüğü zaman hani bir atasözü vardır ya, işte büyük balık küçük balığı yer mantığıyla, öğrenilmişliğiyle birlikte köpek balığı camı fark etmeden küçük balığı yemek için harekete geçiyor. Ve karşısında dan diye bir ses geliyor. Cama çarpıyor. Balık burada, köpek balığı burada ama görmediği bir cam bölme var. Onu yemesi lazım. O içgüdüyle hareket ediyor. Çünkü üç temel ihtiyacımız var Freud'e göre. Yeme, içme, cinsellik. Bu üç temel ihtiyaçtan birisini gerçekleştirmek için köpek balığı küçük balığı yemek istiyor ve camla karşılaşıyor. Bir daha deniyor, bir daha camla karşılaşıyor. Bir daha deniyor, bir daha camla karşılaşıyor. Öğrenene kadar, orada cam olduğunu öğrenene kadar deniyor ve her defasında yiyemeden geri geliyor.
O zaman köpek balığında şöyle bir koşullanma meydana geliyor. He, burada bir unsur var. Ben bu balığı yiyemiyorum. Daha sonra bilim insanları bunu bir üst konfigürasyona taşıyor. Bir üst level'a taşıyor ve o camı söküyorlar. O akvaryumdan o camı kaldırıyorlar. Balık burada, köpek balığı burada. Ama fark var, ortada cam yok. Ama gözlemliyorlar ki köpek balığı bu kez küçük balığı yemeye gitmiyor. Çünkü hala orada cam olduğunu görüyor. İşte öğrenilmiş çaresizliğin bilimsel temelleri buraya dayanıyor. Bize öğretilen her bilgi geçerli ya da bize toplum tarafından sunulan yazılı olmayan kurallar ve kanunlar, yazılı olmayan kurallar ve kanunlar, toplumun bize yüklediği normlar geçerli mi? Bizim ülkemizde hak dini olarak Müslümanlık %98.7 oranında bu ülkede Müslüman var. Ama Hindistan'da da 1220 tane tanrı var. Sen kurbanda hayvan kesiyorsun ama başkası da o hayvana tapıyor. Yani bu evrende 8 milyarlık bu dünyada, 8 milyarlık dünyada bir kişi ben olarak bu gerçekleri sorgulamak, toplum normlarına ters düşmek beni farkındalık mı kazandırır? Yoksa diğer insanlar gibi bunları kabul etmek beni başarılı mı kılar? İşte şüphesiz sendeki kısım burada başlıyor. Her doğru gerçek mi? Kimsin seni sorguladık. Şüphesiz sendeki toplumun bize yüklediği her kurallar, her doğrular geçerli mi? Bundan şüphe etmeli miyiz? Ama başka da bir bilimsel temel var. Şüphe tek gerçektir. Çünkü şüphelenmeden yahut da bir şeylerin değişeceğini bilmeden bilimin üzerine bir şey katamazsın ki. Evet, 1900 bilmem kaç yılında bir bilimsel temel hipotezle birlikte teze dönüşmüş, araştırmalar yapılmış ve bir ortaya kurallar, kanunlar konulmuş. Aynı az önce bahsettiğim öğrenilmiş çaresizlik gibi bir deney yapılmış ve bu deneyin sonucunda da bir bildirge yayınlanmış. Ama bu bildirge geçerli mi? Eğer biz bunu sorgulayıp bir üst level'da da bir şeyleri başarabilir miyiz? Bu deneyin üzerine bir şeyler daha katabilir miyiz diye sorgulamadığımız anda bilim zaten sekteye uğramış ve durmuş olur. Bundan dolayıdır ki sen değilsin. Cümleyi tekrardan toplayacak olursak kimsin sen? Şüphesiz sen, sen değilsin. Bu sorguladığım yahut da sorgulayacaklarım beni mi gösteriyor ya da seni mi gösteriyor?
Sen değilsin kısmındaki ana etmen sorgulamamak mı? Şüphe etmemek mi? Yoksa kimsin sendeki durum toplumun bize koyduğu sıfatlandırmalar mı? Başarının timsali toplumun bize atfettiği yahut da bir şeyleri başardıktan sonra bizi başarı olarak gösterdiği etmenler mi? Sen değilsin kısmında hala eksiklerimiz var mı? Acaba o ben değil miyim? Ya da o sen değil misin? Ya da şu anki hayatın sen değil mi? Başka bir hayat mı istiyorsun? Başka bir evren mi istiyorsun? Çünkü başka evren isteyen çok üst düzeyde dünyanın sayılı zenginleri var. Adam dünyayı kabul etmiyor. Ve diyor Mars'ta yapılaşmaya gitmek istiyorum. Mars'ta yaşamak istiyorum diyor. Ama sen bir ev sahibi olmak istiyorsun ya da bir araba sahibi olmak istiyorsun. Adam dünyayı reddediyor. Ben dünyada yaşamak istemiyorum diyor. Seçimler senin kaliteni gösterir. Senin gittiğin örneğin yaş konfigürasyonuna göre yaşadığın ille alakalı. En düşük bütçeliden en yüksek bütçeliye kadar dünyanın her yerinde mekanlar vardır. Bugün bir rakı balık yapmak istediğinde Akçakoca'da işte hesabı 1000 lira gelirken aynı rakı balık, aynı deniz, yani sonuçta yaratılmış bir deniz var. Aynı deniz, aynı balık, aynı rakı boğazın altında yemek istediğinde çarpı 10. Yani orada 1000 Türk lirası ödüyorsan Boğaz'da 1000 dolar ödersin ya da 1000 euro ödersin. E ne fark var? Aynı deniz, aynı balık, aynı hamsi, aynı Karadeniz hamsisi ya da Marmara hamsisi. Aynı rakı, aynı çay. Ne farkı var? Akçakoca'daki ile Boğaz'dakinden ne fark var? İşte buradaki fark şu. Senin zihninde oluşturdukların, senin çevrenin etkisi. Eğer senin bir cemiyetin varsa seçimler onun için senin kalitendir. Eğer sen kendi içinde haz noktanı farklı boyutlarda düşünmek istersen zaten diğerlerinden fark yaratırsın. Ama sen buradaki kimsin sen kısmına takılırsan, cümlenin ilk başındaki iki kelimeye takılırsan, kimsin sene takılırsan, toplumun sana yordadığı insan olursun. Ha İsa Karahan Boğaz'da balık yiyor, işte alkol tüketiyor, bu zengin, bunun imkanı var. Ama Akçakoca'da bu eylemi yaptığım zaman, bu ortamı yaptığım zaman fakir mi oluyorum? Ya da seçimlerimden dolayı toplumun bana yordadığı etmenler farklılaşıyor mu?
Kimisinin açıklaması var Acun Ilıcalı'nın. 4 tane terliğim, 4 tişörtüm, 4 tane de şortum var diyor. Ama adamın kendine ait uçağı var. Sen bir ev ya da araba alabilmek için 30 sene çalışıyorsun. 20 sene kredi ödüyorsun. Bir kendine ev alıyorsun, bir de bankaya ev alıyorsun faiziyle birlikte. Bir kendine araba alıyorsun, bir devlete araba alıyorsun. Belki 2 tane devlete araba alıyorsun. Haz noktasını değiştirdiğin zaman zaten sen kendi içsel kimliğini yakalamış oluyorsun. Sen değilsin kısmındaki olay bu. Haz noktanı değiştirebilmek. Deniz aynı deniz. Balık aynı balık. Alkol aynı alkol. Ya da çay aynı çay. Tek değişmesi gereken senin zihnindeki oluşturmuş olduğun kalıplar. Eğer bu kalıpları değiştiremezsen her daim hayattan bir adım geride kalırsın. Hayatı 4x olarak düşünün. Siz bu haz noktanızı değiştirmediğiniz zaman her daim 2x'de yaşarsınız. 4x hayat, siz 2x'de yaşıyorsunuz. Haz noktanızı yahut da kendi içsel kimliğinizi yakaladığınız zaman siz diğerlerinden farklı bir duruma geliyorsunuz. İşte kimsin sen? Şüphesiz sen, sen değilsin. Bunu her açıdan düşünebilirsiniz. Dini açıdan, hayat açısından, toplumun size yüklediği normlar açısından, sıfatlandırmalar açısından. İşte bu sorguyu yaptığınız zaman siz kendi içsel kimliğinizi sorgulayacaksınız. Kendi içsel kimliğinizi sorgulayın ve bize geri bildirim yapın. Size yardımcı olmak için can atıyoruz. Teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.